Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ne yaptınız? Nasılsınız arkadaşlar? Bugün sizinle sabah kahvaltısına biz pişi diyoruz ama patlak diyorlar buna. Hamur yapıp şöyle kıvamlı bir hamur yapacağız. Bunu biraz mayalandıracağız. Yağda kızartacağız küçük küçük. Adına patlak diyorlar bunun. Biz de pişi diyoruz buna. Hep beraber yapalım, görelim nasıl olacak. 2 tane yumurtamız var. 2 yumurta, 2 su bardağı süt. Süt biraz ılık. Ilıtalım, soğuk süt eklemeyin. Daha çabuk mayalanır. 2 su bardağı su. Ilık su alayım. Bardak su, 2 bardak süt. Bir kuru mayamız var. Bunu da açamadık. Bir dakika. Bir paket kuru maya. Biraz tuz. Bir tatlı kaşığı kadar atsanız yeter. Ve un. Bunların hepsini. Un da 2,5-3 bardak. Ben öyle göz kararı koyuyorum arkadaşlar. Göz kararı da. Siz 2,5-3 bardağa yakın un koyabilirsiniz. Hamuru çok koyu bir kıvam olmayacak. Çok da bir öyle şey olmayacak. Elle yapalım. Bu mayalanınca arkadaşlar yağda kızartacağız. Çok güzel oluyor kahvaltılara. Denerseniz güzel olur. Bir deneyin isterseniz. Tarifi verdim size. İçinde çok bir zaten malzeme yok. Yumurta, süt, su, maya. Sadece başka bir şey yok. Un. Çok basit, herkesin evinde bulunacak bir malzemeler.
Un da hemen hemen 4 bardağa yaklaştı. Az yapmak isteyenler birer bardak ölçüyle yapabilir. Hamurumuzun kıvamı bu arkadaşlar. Bu şekil. Tam kıvamında şu anda. Kabar kabar pişi olması için hamurumuzun kıvamı çok önemli. Bu şekil olacak. Kıvam. Hamurumuzu mayalanmaya bırakacağız. Kabar kabar olacak hamur da böyle şiştiği zaman pişilerimiz çok güzel oluyor. İçine yağ çekmiyor. Kek hamurundan biraz daha koyu. Şu şekilde. Arkadaşlar hamurumuz böyle mayalandı. Kabar kabar oldu. Bak böyle çok güzel. Şöyle şimdi alacağız. Azar azar birer kaşık koysak yeterli. Böyle kaşıkla şekil veriyoruz arkadaşlar. Birer kaşık hamur. Bunların içi yağ çekmiyor. Çok güzel oluyor çıtır çıtır. Pişilerimiz böyle arkadaşlar. İçine yağ çekmiyor. Çıtır çıtır oluyor. Kahvaltıya çok güzel oluyor. Denemenizi isterim. Şu şekil. Pufuduk pufuduk oluyor arkadaşlar.
Kanalıma abone olmayanlar abone olmalarını rica ediyorum. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Videolarımın devamı için zilin sesini açarsanız sürekli size bildiri gelir arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Yapanlara herkese afiyet olsun.